Azrail bedel arz etmiş, tanımadım birileri bana kastetmiş. Yedi cihan benim adıma bir zikret, Muhammed Ali gibiyim gözüm var siklet. Külhan meyli taslarken babacan gök maddesi yoluma bir düşman. Birileri seni beton gibi yere serecek, adalet mülkün temelini diyecek. Yine yürürüm bu yoldan kardeş dönmem, ölürüm burada. Yine gidiyorum o yoldan kardeş dönmem. Birileri kimi düşman bana, ben düştüm ama küstüm sana. Bir daha bu derede güneşe değmem, donarım üşürüm yüzümü de göstermem. Bit uğruna pireleri yakmam, pire uğruna yastık satmam. Ben onca göklerin arasındayken zaten bir amcık aramam. Sağ soluma bir duvar örmüştüm, duvar telini bile dost görmüştüm. Beni keklik gibi vuracaktım, ben yaraladım onu görüp ölmüştüm. Ey devran yüzünü dön bana, ya da tek küfret bana. Neden hep benim üzerime geliyorsun? Kaç sene tek kişi kaç bedel ödüyor? Artık sikimde değil kimse, sen de pastadan kendine pay biç. Kalbi buz kestiren yavşaklar doymadı, hadi damarını kes kan iç.
Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştum biri ahım aldı, belalar başı kaldı. Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştum biri ahım aldı, belalar başı kaldı.
Hak yemedim, hak da yedirtmem, hak yedi diye de kimseye dedirtmem. Bak hak yiyenin hakkını veririm, hak yiyen uğruna kaç bedel ödedim. Ve de yine bedel öderim, ödediğim bedeli de teyit edebilirim. Ben insan hukuk haktan yanayım, kirli çamaşırlarını.